Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Dostu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle İyi Kahve Güzel Kahve'nin oyununun 2. bölümündeyiz. Bugün birkaç şey yapmak istiyorum ve bir gün iki gün oynadım ben videodan sonra. 470 paraya geldim. Şimdi bakalım neler olmuş, neler yapabileceğiz. Bakıyorum bugün videoda neler başarabileceğimizi sizle birlikte izleyeceğim. Videoya başlamadan önce beğenip abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Şimdi size 3 saniye zaman veriyorum ve sonra başlıyoruz. 3, 2, 1. Beğenip abone olduysanız hem bu serinin devamı gelir hem de güzel güzel izlersiniz. Şimdi hemen şurada ünlem işareti var. Ekipman herhalde istiyor. Şu an yapmak istemiyorum. Bir de çilek dilimi ve damla çikolata var. Bakalım bugün neleri yapacağız. Arkadaşlar ben reklamları hiç izlemem. O yüzden geçiyorum. Flörtüm bir latte birlikte içelim. Yani iki tane latte istiyor. Hemen böyle espressomuzu yapalım. İyi yaptım yanlışlıkla, mükemmel olması gerekiyordu. Hemen böyle sütümüzü yapalım. Süt hilesi yok. Hemen böyle kalp şeklimizi yapalım. Ben şu bir gün içerisinde kalp şeklini yaptım. Başladım onu. Max tabii ki de DKF sınavında bana bunu sordu. Oynayanlar bilir. Benim amacım makine almak. Kahve makinesi güzel. Şöyle iki lattesini de verelim ve beklentim çok karşılamadı ama geri var. Bir şey hatalı yaptık. O mükemmel yerine yaptık. Az önce oynamıştım. Soğuk su istiyor. Sen çok iyi, yeni bu kahveyi çok beğendi diyor. Su bir kahve mi? Buzu mu dedi? Ha, yok, susmuş. Ah. Tabii bir suya yani dışarıdan alırsın yine aynı şey. Buza. Direkt buzlu amerikanomuzu yapalım. Hatalı yaptık.
Şöyle hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Buzlu americano arkadaşlar. İlk bir normal espresso ile başlar. Sonra büyük bir bardağa 2 kepçe buz ve neydi? Soğuk su eklersin. Espressoyu eklersin, sonra soğuk su eklersiniz. Hem unutursanız da şurada tariflerden yine burada telefon işareti var. Burada tarifler var. Buradan istediğiniz her şeye bakabilirsiniz. Şu an hepsi yok bende. Ama olacak. Hemen verelim ve hayallerimin ötesi. <clears throat> Bir latte. Hemen lattesini yapalım. Vakit harcamak yerine arkadaşlar ben şöyle yapıyorum. Pardon. Şunu tekrar çöpe at. Yoksa beğenmiyorlar. Hemen göstereceğim. Espresso hazırlanırken kupada şu sütü arada dolduruyorum ki daha sonra zaman harcamamak için size de öneriyorum. Hemen şöyle kalp çizelim ve verelim. Bir şey hatalı mı yaptık yine? Bir şeyler yaptık ama. Espresso sipariş etmek şaka olmaz. Ne demek ya? Hemen şöyle espressomuzu verelim ve bugünlük kaç para kazanabileceğiz bakacağım. <clears throat> Ve göreve adam. Beni bir latte ile etkile bakalım. Tamam hemen. Sesim arkadaşlar çok iyi çıkmıyor. Geçtikçe bağırıyorum çünkü her gün. Bazen arkadaşlar kalemim şey yapamıyor. O yüzden tam zamanda her şeyi yetiştiremiyorum. <clears throat> Tamam. Yapacak bir şey yok. Abi. Şu arkadaşlar elmas kasma yöntemini bilen var mı?
Şu an amacım şunu almak. Sonra da öğütücüyü almak. Sonrasını artık ben bilirim. Ana sayfaya bakayım. Görevlerden bir şey yapılmıştı. Hemen 8. ve 9. güne geçelim. Geç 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 geç. Ay yine Max geldi ya. Yeter tamam, fazlasıyla kalp çizdin ama herhalde bu kadar kolay olmasını beklemiyordun değil mi? Hı. Şimdi bir de lale yapmayı öğrenmen lazım. Çaylak. Kalp deseni öğrendikten sonra adım laledir. Esasen bir latte yaptık. Şimdi kalemle mesela telefonla ben çizemiyorum. Çünkü çok zor oluyor kalemsiz ama burada en azından yani bazı insanlara göre kalem rahat değil. Evet haklılar ama çizimlerde kalem gerekebiliyor. Çünkü yoksa benim için çok zor oluyor. Hemen şöyle lalemizi çizelim. Çok iyi olmadı ama yani Max beğenir inşallah. Yani. Eğitim bitti sanma çaylak. Bu da sende ustalaşman şart. Birkaç tane yaptıktan sonra yanına uğrayacağım. Güzelmiş. Şu böyle gösteriyor ama anlamadım. Max bugün latteme iltifat etti. Dığını belirten bir homurtu sesi çıkardı diyebilirim. En azından ben öyle anladım. Latte sanatı işi nasıl? Ben kafam karıştı bir dakika. Carl'la Max çok mu benziyor yoksa ben mi kafam karıştı? Ve buzlu bir de sıcak. Adamların mantığını. Şöyle espressomuzu yapalım ve sütümüzü dolduralım. Yani ben anlamıyorum direkt yani ılık bir latte de isteyebilirler.
Bugün ne var görevler? Tamam. Bir de soğuk istiyor tabii. Her zaman gibi. Sesim çok iyi çıkmıyor. Boğazım ağrıyor. İnşallah yeni videolarda güzel olur. Şöyle neydi? Bunu da gördüm. Ay bir dakika ya. Az önce güncellemeye girdi. Öf, mükemmel olmuş. Az önce bir şeye girdi. Kahveli su mu? Espresso mu istiyor acaba? Yok. Americano istiyor. Bir türlü de yapamıyorum şunları ya. Yapıyordum ama yani olabiliyor öyle. Hemen şöyle. Eyvallah. Buzlu bir latte. Ben onu konuşmadım. Hemen buzlu bir lattesini hazırlayalım. Yani sütte yaptığım gibi arkadaşlar buza da yapıyorum aynısı. Büyük kepçeyi hazırlıyorum. Buzu koyuyorum. Sonra zaten ancak olur. Böyle verelim. Tabii ki de her zaman. <coughs> Buzlu soğuk süt alabilir miyim lütfen? Doğru anlamışımdır inşallah. Nasıl mükemmel ya. Ben bunları anlamıyorum. Geleceği görebiliyorum. Gelecekte kendime bir espresso ve bir americano. Kafam şu an çok karıştı. Adamlar çok mantıksızca bir şey istiyor. Direkt yani bana, ben mesela gidip kahve dünyası şey mi diyeceğim? E, espresso alabilir miyim yerine? E, şey mi diyeceğim? Ay ben çok kötüyüm. Bana bir espresso yapıştır falan mı diyeceğim yani. Direkt kahve iste yeter.
Şöyle hemen yapalım. Bir dakika ya, ne oluyor? Oyun boz. İyi olunca arkadaşlar çok az beğeniyorlar. O yüzden yine mükemmel yapmaya siz bakın. Yine ben uğraşıyorum. Amerikan istemiş değil mi? Ah be, yine param yetmiyor. Çok fazla harcanıyor. Ya. Yine bir şey olacak. Alayım. Yes. Alıyorum, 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 alıyorum. Hemen. Hemen alıyorum. Aldım. Ve evet, sonunda. İstediğim şey. Kahve makinesine yine ne oldu ya? Öğütücü tamam, o bozuk olabilir. Malzemelere bakalım. Bir şey gitmiyor param. O zaman biraz daha devam edelim. Bugün bakalım neler yapabileceğiz. Ben kahve makinesini istiyordum ama şey istiyorum bir de. Öğütücüyü de istiyorum çünkü o zaman daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar şey geldi. Bu ara ısıtmamı istedi. Ne istedi? Latte. Şu buharlı görev sütü buharlı yapmakta ile çalışmıyor. Ben yeni yeni yapıyorum o işleri. Hemen şöyle görev olduğu için böyle yapmak zorundayım. Böyle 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 yapalım. Tamam. Şöyle. Bu serinin devamı için beğenip abone olmayı unutmayın ve başka bir oyun istiyorsanız ve başka bir oyunla seri istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yakında bir Minecraft serisi başlatmayı düşünüyorum ve onda da sunucu açıp sizi davet edeceğim ama yakında. Hemen buzlu Amerikanını yapalım. Amerikanını.
Evet, değil mi? Hemen şöyle geçelim. Kahvesiz işte kahvesiz Amerikan arkadaşlar şey oluyor. Espresso. Hayır. Hayır. Sıcak süt oluyor. Su. Sıcak su oluyor. Kafam karıştı. Dün ay. Evet. İşte sıcak suyla nasıl bir içecek oluyorsa ben anlamıyorum bu insanları. Hemen sana buzlu bir Americano yapıp ferahlarsın. Bak bize önerin. Oyun Dostu kafeyi önerin. Şöyle yapalım. Buzlu Americano dedi. Şöyle ah pardon. Bu en iyi içeceği ilan ediyorum. Teşekkürler. Yaşamın böyle bir şey olacağını kimse anlatmamıştı. Bana bir latte alayım lütfen. Hemen sana latteni yapalım. Sen de git hayatını yaşa o zaman. Hemen iyi de siz yapalım. Tamam. Hallettim. Çok ressam değilimdir. O kadar iyi değilimdir. O yüzden lale çiziminde iyi değilim. Bu oyundan sonra oynadıktan sonra arkadaş canınız kahve çekiyor mu? Benim bayağı çekiyor. Hatta buradan bilmediğim kahve yapımını da öğreniyorum. Ne büyüyünce belki şey yaparım. Bir video görmüştüm arkadaşlar, anlatayım. Siz de görmüşsünüzdür. Sosyal medyada çok dolaşıyor. Şöyle bir yerde bir kısmını söyleyeceğim size. Şey diyordu. Çay kahvehane var, çayhane yok. Ben o videonun altına şey yazdım. Büyüyünce ben çayhane açacağım. O videoyu görenler var ya, ben o gıcığıma geldi diye öyle dedim. Belki büyüyünce çayhane açarım.
Şöyle. Kesin beğenmeyecekler çünkü iyi yapamadım. O yeşille gelmesi gerekiyor. Hemen verelim abimize. Muhittin'in içeceği ilan ediyorum. Teşekkürler. Hemen görevlerimize bakalım. Al. Tamam. Bugün hem görevleri de bitti. Her şeyi bitti. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Ve beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Diğer bölümde görüşürüz. Bay bay.